TürkSat Dijital Hayatı sunar. Merhaba, Kenan Bölükbaş ve Ali Fuat Gülmez'in yapımcılığını, Sedat Karabel'in teknik yönetmenliğini, Bilal Eren'in danışmanlığını yaptığı teknoloji ve sosyal medya programı Dijital Hayat başlıyor.
TRT Radyo 1 stüdyolarına hoş geldiniz. Her cuma saat 15'te bu stüdyoda teknoloji, internet ve sosyal medyanın hayatımıza etkilerini konuşuyoruz. Bu hafta yakıcı bir gündem var biliyorsunuz. Bu ülke gündeminin özellikle konumuzu da ilgilendirdiği için söylüyorum. İnternet ve daha özelde sosyal medya etkilerini, sokağa yansımalarını ve etkilerini konuşacağız. Bunun için değerli bir konuğum var. İletişim Bilimci Yalçın Arı. Yalçın hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bunu konuşacağız uzun uzun. Konuyla ilgili soruları olan dinleyicilerimiz Dijital Hayat TV, Facebook ve Twitter adreslerinden bize ulaşıp sorularını sorabilirler. Ben de sana ileteceğim.
Hı hı.
Öncesinde bizi başından beri destekleyen TürkSat, Türkiye Gov.tr'nin yapımcısı, işleticisi TürkSat'a bağlanıyoruz. Orada uzman direktör arkadaşımız Tuğan bize E-Devlet'in her hafta bir özelliğini, servisini anlatıyor, hayatımızı kolaylaştıran. Tuğan Bey,
Merhabalar Bilal Bey.
nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu hafta hangi servisi, özelliği bize anlatacaksınız?
Aslına bakarsanız bir süredir kamu spotu olarak da yayında olan SGK'nın bir hizmetinden bahsediyor olacağım. Bu genel sağlık sigortası prim borcu ile ilgili, daha doğrusu gelir testinin yaptırılması ile ilgili yayınlanan bir kamu spotu var.
Tamam.
Yani aslında tüm Türkiye'de herkes sigortalı olmuş olacak bu projeyle. Gelir testini yaptırmış olan kişiler belirli, yani bu şeyle diyelim, belirli bir ücretin altında gelir var ise ücretsiz bir şekilde sağlık hizmetinden faydalanıyor olacak. Yani bunu karşılayacak devlet. Ama belirli bir gelirin üstünde ise ve herhangi bir yerde çalışmıyorsa bu durumda da işte genel sağlık sigortası çerçevesinde bir prim borcu ortaya çıkacak.
Hı hı.
Bunu sadece Türkiye Gov.tr'den vatandaş sorgulayabiliyor. Gelir GSS prim borcunu sorgulayabiliyor. Sicil ve prim durumunu sorgulayabiliyor. Bununla ilgili aslında bir konu var şu an anlatmaya çalıştığım konu o.
Tamam.
Ve konu şurada önemli. Kişiler eğer gelir testini 30 Eylül'e kadar yaptırmazlarsa herhangi bir SGK'ya veya benzeri bir kuruma gidip gelir testi yaptırmazlarsa en üst seviyede prim borcu ödemek zorunda kalacak.
Bu çok önemli. Bunu duyurmak iyi oldu o zaman.
Evet, 30 Eylül'e kadar son yani bir 6 ay uzatılmıştı bu durum. Yine kanunen uzatıldı ve bunun son takvimi 30 Eylül. İşte kişiler kendi durumunu sorgulamak için de gidip yani Türkiye Gov.tr üzerinden GSS borcunu sorgulayabilirler.
Hı hı. 30 Eylül'e kadar gelir testini yapacak ve sonra Türkiye Gov.tr'den bunu sorgulayabilecek.
Evet, oradaki ortaya çıkan prim borcunu da ödedikten sonra artık ücretsiz bir şekilde sağlık hizmetlerinden faydalanabilecek.
Evet, çok önemli bir duyuru yapmış olduk buradan sizin aracınızla. Teşekkür ediyoruz Doğan Bey.
Ben teşekkür ederim. Size iyi sohbetler diliyorum.
Sağ olun. Tüm çalışan arkadaşlara selamlar. Evet, TürkSat'a bağlandık. Türkiye Gov.tr'den bir özelliği, bir servisi dinlemiş olduk. Şimdi Yalçın'da konumuzu konuşacağız. Acayip bir gündem var. Öncesinde ülkemizin başı sağ olsun. Yani PKK terörünü bu mikrofonlardan lanetliyoruz.
Evet.
Artık bunun işte bugün de herhalde bir çaycı arkadaşımız, genç bir arkadaşımız vefat etmiş, şehit olmuş. Allah rahmet eylesin. Tabii ülke olarak burada bir birlik haline gelip bunu lanetlememiz ve bu konuda çalışmamız lazım. Herkes kendi yapacağı iş doğrultusunda. Biz tabii sosyal medya ve internet yansımalarını merak ediyoruz. Çünkü korkunç bir yalan, her kesimin kendine ait işte çiftliğinde diyelim yalan üretip sosyal medya, internetten yaymaya başlıyor. Bu nasıl bir iletişim? Ben bunu sormak istiyorum. Yani bu yalan üzerine iletişim sokağa nasıl yansıyor? Bunun sosyolojisi ne?
Hı hı. Şimdi öncelikle şeyi anlatmam lazım. <clears throat> Ne değişti? Yani eskiden bu kadar yalan bilgi yayılabiliyor muydu yoksa internetle birlikte mi bu kadar gerçek dışı bilgiler yayılıyor? Şimdi eskiden <clears throat> bilgiyi sadece medya araçları olan insanlar üretebiliyordu ve yönetebiliyordu. Televizyon sahipleri ya da gazete sahipleri. Ve biz o bilgilere bakarak hayata bakıyorduk. O yüzden sınırlı bir bilgi akıyordu ortamda ve o bilgiyi insanlara akıyordu. İnsanlar ona göre yorum yapıyorlardı. Ya da yorum yapamıyorlardı daha doğrusu. Bugün şimdi düşünün ki milyonlarca insanların anlık ve saniye içinde istediği şeyi yazabildiği ve istediği şeyi paylaşabildiği bir dünyadayız. <clears throat> Böyle bir özgürlüğü var.
Tamam.
Şimdi <clears throat> ilk başta bu çok böyle şeydi. Yani ben de öyle düşünüyordum. İnternet herkesi demokratikleştiriyor, özgürleştiriyor ve eşit kılıyor ve bilgiye erişim sağlıyor falan. Bir süre sonra o kadar çok bilginin yayılmasından ve paylaşmasından sonra şöyle bir şeyle karşılaştık. <clears throat> İnsanlar internet deneyimi az olmasına rağmen, internetin nasıl bir mecra olduğunu bilmemelerine rağmen her şeyi paylaşmaya başladılar. Ve bu şuna dönüştü. İlk defa bir bilgiyle karşılaşan birisi, sosyal medyanın dinamiğini bilmeyen birisi, işte atıyorum, işte Buzdolabında bir çocuk öldü ve sokağa çıkma yasağı var ve bu çocuk defnedilemediği için buzdolabında gömülüyor.
Evet, çok yayıldı mesela bu haber.
Evet, yayıldı bu.
Evet.
Bunu ilk defa gören birisi ve internet deneyimi de çok olmayan birisi bunun dinamiğini bilmediği için bunu hemen paylaşır ve bunu kınar. Çünkü bu vicdani bir şey sonuçta, anladın mı?
Evet, vicdani. Bravo.
Vicdanlara seslenen bir şey. Bunu etkilemek mümkün değil.
Etkilenmemek mümkün değil.
Şimdi o insan ve şöyle söyleyeyim, dezenformasyonu paylaşan insanların önemli bir kısmı internet deneyimi olmayan insanlar. Bir diğer kısmı ise internet deneyimi çok iyi olan insanlar. Çok enteresan yani. İkiye ayrılıyor bunlar. Bir, internet deneyimi olmayanlar, bunlar bilmeden paylaşıyorlar. Bir de internet deneyimi olup da bunu bilerek paylaşanlar.
Provokatif mi yapıyor?
Evet, yani insanlar genelde
Yani kendi görüşünü desteklemek amaçlı yapıyor.
şöyle, bilenler şunun için yapıyorlar. Olmasını istediği şeyi paylaşıyor aslında. Bir dezenformasyonu paylaşmanın amacı olmasını istediği şeyi paylaşmak aslında. Bilen insanların önemli bir kısmı bunun için yapıyor. Ben mesela kendi deneyimlerimde şunu görüyorum. Dezenformasyonu genelde geleneksel gazeteciler yapıyor. Ya da interneti çok iyi bilen, politik bir görüşü olan ve politik görüşünü desteklemek için yapıyor bunu.
Çok güzel bir tespit bu.
Ve bunu yaptığında da ve bunun gerçek dışı, bu gerçek dışı çıktığında da şunu söylüyorlar mesela. Bunu yapma potansiyeli zaten var. Yani bir kişinin bir şeyi söyleme potansiyeli, bir kişinin bir şeyi yapma potansiyeli insanları o şeyin gerçek olup olmamasından uzaklaştırıyor. Diyor ki zaten ben bunu paylaşayım. Bu adam bunu söyleyebilir. İnsanlar beni kınamazlar bu yalan olsa bile. Bu artık ideolojik bir savaşa dönüşüyor. Ve bilgi o kadar kirleniyor ki artık yani internetin içinde yaşasan bile, günde 10 saat internette olsan bile neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlayamıyorsun. O yüzden artık insanlar inanmak istediklerine inanıyorlar. Siz onlara bir gerçeği yüzlerine vursanız bile, belgeleriyle paylaşsanız bile insanlar buna inanmak istemiyor. Çünkü o da istediği bilgiyi paylaşabiliyor.
Ama bu sonuçta bu yalan haberler bazı provokatif haberler veya tepkilere neden olabiliyor. Örneğin geçen nerede işte ülkemizin büyük gazetelerinden biri sanırım 3 milyon yakın takipçisi var. Bir tweet attı, 5 dakika sonra sildi tweet'i. Olabilir ama onun üzerine belki bir işte özür mesajı veya başka bir şey yazması gereken sildi. Onun üzerinden çeşitli hareketler oldu işte. Binanın önüne gidildi, camlar kırıldı. Allah korusun başka şeyler de olabilirdi. Bunun ne olacak peki yani sorumluluğu veya sokağa yansıması oluyor aslında ciddi bir şekilde.
Tabii ben şöyle söyleyeyim. <clears throat> İnternetteki içeriklerin bence yarısından fazlası gerçek dışı. Anlık olarak paylaşılan içeriklerimiz. Şöyle bir örnek vereyim. Tekrar size ona sizin sorunuza geleyim. Bugün gündüz bir tweet gördüm. Taksim'de bir canlı bomba patladığına dair. Sonra search kısmında Taksim yazdım ve baktım yavaş yavaş böyle yayılmaya başlıyor.
Yayılmaya başlamış.
Taksim'de bomba patladıktan sonra şöyle bir şey geldi. Taksim'de bomba patladı ve 11 polis yaralı, 10 tane de sivil vatandaş yaralı.
Al işte sana.
Evet. Sonrasında bir başkası üzerine başka bir şey ekleyerek polislerden iki tanesinin durumunun ağır olduğunu söyledi. Sonra bir haber sitesi alıp o tweet bunu haber yaptı.
Bunu haber yaptı.
Bakın bir gerçek dışı haber nasıl yayılıyor.
Ve ben hı hı, estağfurullah.
Dün bir örnek vereyim abi, sözünü unutma. Erzincan'da bir dağ tepesinde bir haber portalı bunu destekleyen tweet adresleri uzaktan bir bayrak fotoğrafını IŞİD fotoğrafı olarak gösteriyor. IŞİD kampı olduğunu. Ben de gördüm ve tedirgin oldum. Yani bunun neden emniyet güçleri, kamu görevlileri bir şey yapmıyor? Bugün o bayrağın sahibi Facebook'tan açıklama yapıyor. Fenerbahçe bayrağı ben astım diye. <laughs> Yani hani komedi de var biraz ama bu tabii etkileri ciddi olabilecek bir şey. Yani bunu nasıl peki
Tabii <clears throat> etkileri çok ciddi oluyor çünkü insanlar bunun üzerinden kutuplaşıyorlar. Yani temelde vicdanı yaralayacak içerikler paylaşılıyor ve insanları harekete geçiriyor.
evet, evet.
Mesela bugün yine işte Cizre'deki bu şey meselesinde Twitter paylaşımları yapıldı. Cuma yasağına gitmek yasak diye falan. Sonradan aslında böyle bir şeyin olmadığı ortaya çıktı. Dezenformasyonu yayan insanlar genelde değerlere vurmaya çalışıyor. Değerler üzerinden hareket ediyor. Yani değerler çünkü insanları karşı karşıya getirir ve hep bunu yapıyorlar bilerek. Çünkü insanlar şeye bakmıyor. Böyle bu haber gerçek olabilir mi acaba? Ani refleks. Herkes yeni bir şey duyduğunda onu ilk paylaşan olmak istiyor. Onun internetin vermiş olduğu heyecan bilgiyi check etmeyi de engelliyor. İnsanlar genelde hemen paylaşayım da bunu ben daha fazla retweet edeyim. Ya da benim içeriğimi daha fazla paylaşırsın. Hepimiz insanız ve hepimizin başına geliyor. Ben de bazen bunu yapıyorum. Fakat
Popülarite ve takipçilik sevdamız mı var bir anlamda?
bilinme ve görünme isteği. İnsan bilinmek istiyor yani.
Bilinme ve görünme isteği.
Bu da şeye neden oluyor. Yani bu da haberi check etmeyi engelliyor. Bu da hassas olmayı engelliyor. Ve şöyle bir şey var. İnsanlar internette şey sanıyorlar. Yani hiç kimseye hesap vermek zorunda değiliz. Bu bizim kendi bir mecramız, kendi medyası olarak görüyor ve benim kendi ideolojim olabilir. Ben burada istediğimi yapabilirim ve buranın hesap verilemeyecek bir yer olduğunu düşünüyor. O yüzden acayip şey hissediyor kendini, özgür hissediyor ve maalesef çoğu paylaşımları da dezenformasyona neden oluyor ve İnternette de Türkiye'de gelişmiş bir hukuk da yok. Yani neyin hakaret, neyin suç, neyin ceza olduğunu da tam olarak anlayamıyorsun.
Dünyada var mı?
Dünyada da aslında yok tam olarak. Yani bu daha yeni bir şey ve insanlar <clears throat> genelde bundan faydalanarak ya da buradaki açıkla birlikte böyle şeyler paylaşıyorlar ama yavaş yavaş gelişiyor. Gerçek dışı bilgi paylaşan insanlar Türkiye'de de dünyada da ceza alıyorlar. Bunlar hapis cezası almasalar bile hükmün geri bırakılmasına, hükmün ertelenmesine dair cezalar alıyorlar ve aynı suçu işledikleri zaman tekrar ceza alabiliyorlar. Ama tabii bunlar çok şey, daha hukukçular buna adapte olması gerekiyor, buna insanların adapte olması gerekiyor, buna devletin adapte olması gerekiyor. Bunun formülünü yavaş yavaş bulacağız. Yani adapte olacağız buna. Zamanla adapte olacağız. Hata yapa yapa adapte olacağız.
Bu şeyi çok güzel aslında bir noktaya geldik. Bu konumuzun başına da uygun olarak internet sosyolojisi. Herkes inanmak istediği şeye inanıyor ama o değerlerden bahsettiniz ya, yani insanın kayıtsız kalamayacağı değerler. İşte bir çocuğun buzdolabında olması, sahile vuran bir çocuk, bazı değerleri var ki hepimizin içini acıtıyor. Yani bunları yapanlar sanırım bu Değerleri de kullanarak mı taraftar toplamaya çalışıyor? Hani sosyolojisini anlamak için soruyorum.
Şöyle <clears throat> şeyi gördüm. Şimdi interneti harekete geçiren insanlar var ve tipler var ve öncüleri var. Her şeyin öncüsü olduğu gibi. Her sosyal ağın bir dinamiği var. Mesela Facebook liselilerin harekete geçirdiği ve liseliler tarafından istila edilen bir mecra. Yani hepimiz Facebook'tayız ama orada dinamik dediğimiz bir şey var. Yani daha genç bir nesil var ve bu nesil bir haberin içeriğine çok bakmaz.
Daha genç bir kitle var.
Böyle genelde böyle yayılabilecek gerçek dışı bilgiler paylaşırlar. Ben mesela gelmeden baktım Facebook'a. O kadar gerçek dışı bilgiler paylaşılıyor ki bağlamından koparılıp paylaşılıyor ki. YouTube böyle daha farklı böyle her alanda, evet, evet.
Sadece siyasi değil, her alanda belki. Yani ilişkiler, ticaret, her anlamda.
Evet, her alanda böyle. Twitter daha başka. Twitter daha eğitim düzeyi daha yüksek insanların kullandığı bir mecra. Instagram daha böyle eğitim düzeyi daha yüksek insanların kullandığı bir mecra. Bu da farklı sokaklar, farklı mahalleler gibi aslında internet. Ve Facebook'taki bir bilgi Twitter'a girdiği zaman Twitter'da da yine aynı şekilde gerçek dışı hale dönüşüyor ve farklı bir kitleye evriliyor. Yani siz alt sınıfın bir bilgisini alıyorsunuz, üst sınıfa transfer ediyorsunuz. Üst sınıf o bilgiyi hiç sorgulamadan gerçek dışı olduğunu bilmesine rağmen ya da bazı insanlar gerçek dışı olduğunu bilmiyor ama kendi işine yarıyor ve kendi ideolojisine uygun hale geliyor ve onu paylaşıyor. İnsanlar kötü bir bilgiyi gerçek olsalar bile kendi ideolojisine ters olursa eğer bunu paylaşmıyorlar. Bu çok önemli.
Evet, evet.
Yani insanlar şöyle bir şey olabilir. İnsanlar gerçekten her konuda vicdanlı ve kötü olduğu her şeyi paylaşıyor olsa bir nebze buna anlam vereceksiniz. Ama insanlar kendi ideolojisine uygun olan ve oh evet bu zaten olacak dediği şeyi paylaşıyor ama onun ideolojisine ters olan bir şeyi gerçek olsa bile paylaşmıyor. Bu da evet, bu da şuna neden oluyor.
Evet, bu çok ilginç bir sosyoloji.
İnsanlar aslında sosyal medyayı yine kendi ideolojik ve kültürel değerlerine alet ediyorlar. Ve bu yönde kullanıyorlar. Bu da tabii kutuplaşmayı artıran bir şey. Bir başka şey, geleneksel insanlar buna adapte olamıyorlar. Mesela dün gece Kanal 7'de bir tane televizyon programı vardı. Televizyon programında işte şehitlerin dinle ilişkisi konuşuluyordu. Konu başka bir konuydu fakat alttaki yazı işte böyle toplumsal değerlerin kabul edemeyeceği bir yazıydı. İşte bir askeri cunup ise şehit olur mu diye bir yazı yazmışlar.
KJ yazmış şimdi, evet.
KJ yazmışlar falan. Ve bu kısa bir süre içinde yayıldı.
Ve hoca neyle uğraşıyor, biz neyle uğraşıyoruz gibi, değil mi?
Evet, şey dedi yani <clears throat> hoca dedi ki ben bunu başka bir sahabenin hayatını anlatırken anlatmıştım.
Aslında
Bunun konunun bununla ilgisi yoktu. Fakat insanlar televizyon izlemek zorunda değiller. İnsanlar artık bununla ilgilenmiyor. Yani geleneksel insanlar hala şeyi düşünüyor. Yani insanlar benim programı izleyecek, gerçeğini orada görecekler. Ben böyle bir şey söylememiştim. Fakat insanlar önüne bir caps düşmüş, onunla ilgileniyor. Her şey evet öyle bir şey, farklı bir şey söylemiş.
hoca öyle bir şey söylememiş değil mi normalde?
Yani bağlamından koparılmış olay. Fakat yazı tek başına baktığında felaket bir şey.
O yüzden bugün farklı bir kitle var. Bu kitle böyle televizyon izlemeyen, kendi hayatının çoğunu burada yaşayan, kendi kültür değerleri olan, kendi etik değerleri olan, onun için onun mizah anlayışı farklı, onun siyasal görüşü farklı, onun dünyası farklı. Genelde gençler şeylere çok tav oluyorlar böyle bu internetin harekete geçirileri böyle evrensel değerler, özgürlük, erdem, demokrasi, bağımsızlık falan böyle. Bunu savunduğunuz zaman, bununla ilgili bir tweet attığınız zaman acayip paylaşılıyor ve şey oluyor. Burası böyle çok anlamların, çok önemli değerlerin, çok politik görüşlerin kendini ifade edebileceği. Bir insan eğer yanlış yapmışsa bir Twitter'da ya da bir Facebook postunda kendini ifade edebileceği bir mecra değil. O yüzden çok hassas olmalısınız. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şehit cenazelerinin olduğu bir ortamda siz eğlenceli bir içerik paylaşırsanız eğer siz linç edilirsiniz. Bunun bir sosyolojisi var. Elif Şafak mesela 16 şehidin olduğu gün gece şey paylaşmıştı. Devlet yoga salonları ile ilgili bir düzenleme yapıyor. Orada işte müzik çalınması ya da başka böyle bazı aksesuarların olması yasaklanıyor. O ise 16 şehidin olduğu gece şöyle bir tweet atmıştı. Bu nasıl saçma bir şey, yoga salonlarına özgürlük falan gibi bir tweet atmıştı ve linç edildi kadın.
Evet.
Yani şimdi neyi ne zaman paylaştığınızı da bilmeniz lazım. Bunun bir doğası var. Bu insanların kabul edebileceği şeyler var. Ya böyle acayip bir şeyi var bunun ve hı.
Madem özgürlük diyoruz, herkes her şeyi paylaşabilir. Neden linç ediyoruz?
İşte yani
<laughs> Tezatlarla dolu.
şöyle, evet yani öyle bir şey. Yani çünkü sonuçta hala böyle mainstream kabul edilebilecek insanların ortaklaşa olduğu, hani sonuçta 16 şehit cenazesi herkesi yaralayan ve insanların genelini, yani %100 olmasa bile genelini kapsayan bir şey. Siz böyle trajik durumlarda eğlenceli şeyler paylaştığınız zaman ya da herkesin bir şey konuştuğu bir zamanda, sadece trajik olmasına gerek yok. Farklı içerikler paylaşırsanız linç ediliyorsunuz ve bir süre kendinize gelemiyorsunuz. İnternetin böyle bir doğası var.
Şimdi o zaman şöyle bir şey sorulabilir mi? Şimdi siz de medya sektöründesiniz. Biz de işte buradan bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Meslektaşlar var. Geleneksel medya diye ayırdığımız radyo, televizyon mesela bir basın ilkeleri, iyi veya kötü bir ilkeler bütünü var. İnsanlar buna dikkat ediyor. Biz konuşurken dikkat ediyoruz. Yani oturmamızdan programı açış kapanışına kadar. Sosyal medyada böyle bir ilkeler bütünü yok ve hatta böyle bir ilke olduğu zaman da bir karşı çıkan kitle var. Sosyal medya ilkeler mi olur? İşte bunun bir manifestosu mu olur? Peki ne olacak yani bu dünyada da sanırım çok tartışılan bir şey.
Evet, ne olacak? Bence şöyle şöyle olacak. İnsanlar deneyim sonucunda dezenformasyonların onların hayatını da negatife çevirdiğini ve etkilediğini görecekler.
Yalan bir bilginin geri geldiğinde ölümlere neden olduğu, insanları şiddete yönelttiği, insanları sokağa ittiğini görecekler.
Sanalın sanalda kalmadığı, sokağa döndüğünü görecekler.
Evet, evet. Görecekler.
Ya evet, eyvallah.
Evet, görecekler ve daha hassas olacaklar ve bir bilgiyi iki defa çekecekler. Ya da bir şeyle karşılaştıklarında ya bunu paylaşan hesabın diğer tweetlerine bakayım ben.
Yani insanoğlu bunu yaşayarak mı öğrenecek?
Evet, bunu yaşayarak olacak. Yani bu evet, çok pahalı bir faturası olacak.
Bu çok pahalı bir faturası olacak ama o zaman.
Şimdi siz ilke koy, mesela geleneksel medyada ilkeler var. Gazetelerin ilkeleri var, basın meslek ilkeleri. Siz bu mecraların bu ilkelere uyduğunu düşünüyor musunuz? Hayır. Çünkü insanlar genelde kaos ortamlarında ve kutuplaşma anlarında kendi ideolojik bagajlarına çekiliyorlar. Ve o refleksleri gösteriyorlar. Fakat sosyal medyada şöyle bir şansımız var. Yani şeyi hatırlıyorum ben, Gezi'yi hatırlıyorum. Gezi'de böyle bir sürü dezenformasyon yaşanmıştı. İnsanların ölmeye başlamasıyla birlikte o dezenformasyonu paylaşan insanlar yavaş yavaş o dezenformasyonları çekmeye ve silmeye başladılar. Yeni bir dezenformasyon geldiğinde onun yalan olduğunu da paylaşmaya başladılar. Çünkü o onun oturduğu semte de kaos oluyor, dışarı çıkamıyor. Onun olduğu semte de gaz atılıyor, dışarı çıkamıyor.
Ona değmeye başladı.
Ona değmeye başlıyor, evet, ona da değmeye başlıyor.
Eyvallah.
Çünkü bu böyledir. Siz bir yalan gelip sizi vurur. Çünkü bu toplumda yaşıyorsunuz. Ya da siz kendiniz gerçek dışı bir bilgiyi paylaştığınızda siz linç edileceksiniz ve daha hassas olmaya başlayacaksınız. Her insan sosyal medyada bir gün gerçek dışı bilgi paylaşacak. Önemli olan o bilgiyi düzeltmeye kalkışması ve o hatayı düzeltmesi. O hatayı düzelttiğinde onun ne kadar iyi bir şey olduğunu ve insanlar tarafından ne kadar pozitif karşılandığını görecektir. Sosyal medyada geri dönüşü olmayan bir yer değil. Yani siz bir hata yaptığınızda 2 dakika sonra hatanın farkına vardığınızda insanlar sizi daha çok sevmeye ve takip etmeye başlıyor. Ama sürekli mesela bazı hesaplar var, ben biliyorum. İsim vermeye gerek yok. İnsanlar o hesapların sürekli dezenformasyon paylaştığını bilirler. Ve bir süre sonra onların itibarları yok olur. Sosyal medyada gerçek dışı bilgiler paylaşan insanların ideolojik olarak birbirine benzetse bile diğer insanlar tarafından itibarı yok oluyor.
Bir ömrü var.
Evet, bir ömrü var. Siz ömür boyu yalan haber paylaşamazsınız. Çünkü bir başkası o haberin gerçek dışı olduğunu bilecek ve onu sizin yüzünüze vuracak ve siz sürekli gerçek dışı yalan haberler paylaşan birisi haline geleceksiniz ve itibarınız yok olacak. Bir süre sonra kimse sizi takip etmemeye başlayacak. Siz bir yani şeyi söylüyorum. Sosyal medyada bile fanatik olan insanların uzun ömürleri yok. İnsanlar aklı selimi, sağduyuyu, gerçek bilgileri bakın. İdeolojik olarak farklı olabilirsiniz ama gerçek bilgileri paylaştığınız zaman ya da akıl selim daha sakin olduğunuz zaman insanlar uzun vadede sizi takip edecek ve sizin sözünüzün bir değeri olacak. Radikaller sosyal medyada da bir süre sonra yok oluyorlar bence.
O zaman bütün bu söylenenlerden şunu çıkarabilir miyiz belki? Yani hukuk zaten arkadan geliyor. Kamu bir şey yapamıyor. Dünyada da bunun örnekleri var. Müthiş bir etkileşim oluyor ve hızlı oluyor. Fakat o basın ilkeleri de olmaz diyorsunuz. O zaman bu işin vicdani bir manifestosu mu olacak? Yani dijital ekosistemin, internetin, özelde de sosyal medyanın vicdanla baş başa mı kalacağız?
Evet, bu <clears throat> tamamen, evet, yani bu zaten insanın vicdanı ona iyi ya da kötüyü, doğruyu ya da yalanı söylemesi konusunda baskı yapar.
Vicdan kuralları.
Burada en iyi yol birincisi vicdan, ikincisi deneyim. İnsanlar piyasaya sürdükleri bir yalanın nasıl hayatları kararttığını, nasıl insanları işinden ettiğini, nasıl insanları çaresiz bıraktığını gördüğünde, bunun faturasının vicdanlarda yaralıcı hale geldiğini gördüğünde zaten uzun süre bunu yapamayacaktır. Zaten eğer görevi bu olursa eğer o insan toplum tarafından dışlanacak ve kabul edilmeyecektir. Ben şuna inanıyorum. Şu anda evet sosyal medya çok hızlı bir şekilde yalanları üretiyor ve bunları paylaşılır hale getiriyor. Ama zamanla insanlar gerçek dışı bilgileri paylaşmayı bırakacaklardır. Ve çünkü gün geçtikçe şey oluyor. İnsanlar daha fazla deneyim sahibi oluyorlar internette. Ya, evet, evet.
Deneyim çok önemli. Buna çok vurguladınız.
Çünkü şöyle, <clears throat> siz bir gerçek dışı bilgiyi paylaşan hesabı bile biliyorsunuz bir süre sonra deneyim sahibi olduğunuzda. Veya kimin neyi söyleyeceğini artık tahmin edebiliyorsunuz.
Hangi mahallenin çocuğu bunu söylüyor?
Evet, evet, hangi mahallenin çocuğu bu, nereden geldi falan bunu görebiliyorsunuz. O yüzden insanların gerçek dışı bilgi paylaşma şansı azalıyor artık. Çünkü bir gerçek dışı bilgi paylaştığında bir saniye sonra günlük bir kullanıcı çok ünlü birisini uyarıyor. Hey, bu gerçek dışı bir bilgi. Ben bunu Google Image'dan search yaptım. Bu daha önce paylaşılmış bir fotoğraf. Bunu lütfen düzeltir misin?
Ve altına yazıyor hemen. Attığı tweet'in onu da siz görüyorsunuz yani o duvarda.
Evet, hemen. Evet. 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 Aynen öyle.
Evet.
Diyelim ki onu engelledi. Bir başkası. Bir başkası. Yani bir kitle örgütlenerek gerçek dışı bilgiler paylaşan bir hesabı ablukaya alıp ona nefes aldırmıyor artık. Ve geri, evet, mahalle baskısı yapılabilir.
Mahalle baskısı yapılabilir yani burada.
Yani iyi anlamda da kötü anlamda da mahalle baskısı yapabilirsiniz ve mahalle baskısı altında hiç kimsenin dayanma gücü yoktur. Çünkü siz bir ekosistemde yaşıyorsunuz. O ekosistemde orada yaşayan insanlar size hayata katılamıyorsa, çünkü bunlar çok fazla ve siz teksiniz. O yüzden doğrunun etrafında ne kadar çok insan örgütlenirse Yanlış bilgilerin yaşama şansı yoktur.
Eyvallah. Buradan o zaman şunu iletişime devam edeceğiz. Yani bu programdan, bu konuşmadan buradan çekilelim vesaire değil. Burada olalım, doğruları paylaşmaya devam edelim. Ve birbirimizi çek ederek iletişime devam etmek lazım diyoruz. Bir soru gelmiş çok kısa. Mesela sosyal medyada bir haber kaynağı olarak ciddiye alınıyor mu? Alınmalı mı? Bireysel olarak.
Şöyle sosyal medya bir haber kaynağı olarak tabii ki ciddiye alınmalı. Fakat dediğim gibi
Aslında bunun cevabını da vermiş olduk bir anlamda.
evet, yani ciddiye alınmalı, sadece çok dikkat edilmeli. Çünkü gün geçtikçe gerçek dışı haberlerin sayısı artıyor. İnsanlar bunu bir ideolojik araç olarak kullanıyorlar. Kendi hedeflerine ulaşmak için. Ama bu ideolojik hedeflere, bu gerçek dışı bilgilere dünden daha fazla yakın değiller. Gün geçtikçe kan kaybediyor bunlar. Çünkü eskiden gerçek dışı bir haber 2 saatte ortaya çıkıyordu. Bugün sadece 2 dakikada ortaya çıkıyor. O yüzden yalan atan insanların limiti, enerjisi gün geçtikçe bitecek.
Eyvallah. Eyvallah. Abi teşekkür ederim.
Hı. Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık, ayağına sağlık, buraya geldin.
Estağfurullah.
Çok güzel bilgiler verdin. Deneyim, vicdan, özellikle bunlar önemliydi. Sevgili dinleyiciler, bizim önceki program kayıtlarımızı YouTube hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Bunu çok soruyorlar bize. Dijital Hayat TV YouTube kanalından. Ve bize hem soru, görüş ve önerilerinizi web sayfamız, Facebook sayfamız ve Twitter sayfamızdan iletebilirsiniz. Haftaya yeni konu ve konuklarla beraber olacağız. İyi hafta sonları, iyi günler.
TürkSat Dijital Hayatı sundu.